A1U modelli bağlamamızın tonunu sizlere dinlettirdik. Şimdi içeriğinden bahsedeceğiz ama her zamanki gibi hatırlatmalarımızı yapalım. Evet, bağlama siparişlerini isterseniz WhatsApp hattımızdan, isterseniz ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan verebilirsiniz. Her ikisinin yönlendirmesi de bu videonun altında açıklama bölümünde var. Şimdi bağlamamızı sizlerle paylaşalım. Bağlamamız uzun sap bir bağlama. Teknesi kestane ağacından yapılmıştır. A1U'da tekne ağacı standarttır. Yapraktır. 39-40 santim boylarında bir tekne uzunluğu var. Evet, kapağımız ladindir. Kapak kenarları bu şekilde de oluyor. Düz de oluyor. Koyu renkte de oluyor. Üst tarafta normal ses çıkış yeri. Arka tarafta da yine aynı şekilde ve eşik altımız var. Pul manyetik olarak adlandırıyoruz. Daha önce videolarda sık sık yer verdik ona. Amfi, işte ses sistemi vesaire sistemlerde takıp çalabiliyorsunuz bağlamayı. Evet, sap ağacımızın komplesi gürgen ağacından yapılmıştır. Burgular da yine ak gürgen ağacından yapılmıştır. Evet, bağlamanın tonunu dinlettirdik sizlere. Duymuş olduğunuz üzere herhangi bir tesviye sıkıntısı da yok bağlamada. Bu bağlamayı örnek amaçlı gösteriyoruz. Daha önceki videolarımızda da sık sık yer veriyoruz buna. Örnek amaçlı gösteriyoruz. Bunun devamından illaki var arkadaşlar. Ekstradan resim veya video istemenize hiç gerek yok. Gözünüz arkada kalmasın. Sadece modeli söyleyip sipariş vermeniz yeterli olacaktır. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Görüşmek dileğiyle.